Şeyh Alaaddin bin dokuz yüz altmış dokuz yılında vefat ettikten sonra yerlerine Şeyh İzzettin geçtiler. Bu Şeyh Ahmet'in vasiyetiydi. Şeyh İzzettin Yüce Allah'a, Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yirmi üç yıl insanları irşad ettiler. Ben de onun gibi irşat makamında bu kadar süre kalayım diye sürekli dua ederlerdi. Gerçekten de vefat ettikleri bin dokuz yüz doksan iki yılında yirmi üç yıllık imanla, ihlasla, takvayla ve insanlara faydayla dolu bir ömrü tamamlamış oluyorlardı. Şeyh İzzettin bütün işlerinde ve davranışlarında yüce şeriatı kendisine ölçü olarak alırdı. İslam ulemasının ehli sünnet vel cemaatin görüşlerine ters düşen her şeyi reddederdi. Canı, malı, evladı pahasına dahi olsa dininden zerrece taviz vermezdi. Kızgınlığında ve sevincinde her zaman kitap ve sünnete bağlıydı. bin dokuz yüz ellili yıllarda yüksek şer'i fetva üyeliğine seçilmişlerdi. Görev almak için gitmeden önce orada kalacakları süre içerisinde yiyecekleri, yiyeceği belirleyip kendi mallarından ayarlayıp yanlarında götürdüler. Temiz olmayan, nasıl yapıldığını bilmedikleri, üzerine bereketin inmediği yiyecekleri asla yemezlerdi. Kendilerine bakanlıkça verilen iaşeyi kabul etmeyip, ihtiyaçlarını kendileri karşılayıp, ayrılan meblağı hazineye geri iade ettiler. Göreve başladıktan sonra çok kısa bir zaman içerisinde bilgisi, zekası ve görüşünün keskinliğiyle diğer alimler arasından sıyrılıp fetva heyeti içerisinde ileri bir seviyeye geldiler. Bir gün Diyanet işlerinde kullanılmak üzere alınacak araçlarla ve onların yakıt masraflarının hazineden karşılanmasıyla ilgili bir karar onaylanmak için fetva makamına gönderilmişti. Şeyh İzzettin Hazretleri bu fetvayı imzalamadı ve diğer fetva üyelerinin ne yapacaklarını görmek için bekledi. Herkes imzalamış ve son imza olarak onun imzası kalmıştı. Kendisine geldiklerinde bu fetvayı imzalamadı ve sizler hizmet için alınan bu araçların kendi yakın ve akrabalarınızın işlerinde ve kendi özel işlerinizde kullanılmayacağından emin misiniz? Bunları kendi menfaatiniz için kullanacak ve sonra da yakıt parasını ayrılan ödenekten karşılayacaksınız. Ben bu olaya onay veremem dedi. Heyetin üyelerini verecekleri fetvalarda akla değil nakle, yoruma değil rivayete, fikre değil fıkha dayanmaya ve bunun içinde kitap, sünnet ve salih ulemanın hükümlerine uymaya davet edip görevinden istifa etti. Tel Maruf'a geri döndüklerinde o zaman irşat makamında bulunan Şeyh Alaaddin onu bu tavizsiz tavırlarından dolayı takdir ettiler.
bin dokuz yüz yetmişli yıllarda irşad için Kuveyt'e gitmişlerdi. Öğle namazı kılınmıştı. Sohbet olacağı cemaate bildirilmesine rağmen ayakkabısını alan camiyi terk ediyordu. Çünkü daha önce sohbet için kürsüye çıkan herkes cemaatten para istemekten başka bir şey yapmamıştı. Şeyh İzzettin Hazretleri mikrofonu ellerine alıp siyasetle uğraşmadığını ve verseler dahi kimseden para kabul etmediğini yüksek sesle ilan edince insanlar onun sohbetini dinlemek için geri geldiler. Şeyh, mürşidin gözü insanların malında ve onların makamında olursa seviyesi düşer, kıymeti azalır, maneviyatı zayıflar ve mana aleminden kesildiği için sözünün tesiri de azalır. Mürşit herkesten daha fazla söylediğini uygulamalıdır ki daha olgun, tesirli ve bilgi sahibi olabilsin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur. Yüce Allah bildiğiyle amel edene bilmediğini öğretir. Ben siyasetle uğraşmıyorum. Zira Yüce Allah'ın dinini tebliğ etmeyi, kulluk vazifesini ifa etmeyi ve Yüce Sadat'ın adaplarını yaymayı her şeyden üstün biliyorum. Mal toplamıyorum, verseler dahi kabul etmiyorum. Çünkü Yüce Allah beni zengin ve insanlardan müstagni kıldı. Her yerde herkese meydan okuyorum. Eğer bana maddi yardımda bulunan varsa ortaya çıksın diyorum. Allah'a bundan dolayı hamd ediyorum diye vaaz ettiler. Şeyh Hazretleri çok zeki, akıllı ve zarif bir zat olması yanında edep yönünden de zirveye ulaşmış bir şahsiyetti. Kıble cihetine ve Şeyh Ahmet el-Haznevi Hazretlerinin türbesine karşı asla sırtlarını çevirip oturmazlardı.